Alıyoruz efendim. Buradayız Sayın Vekilim.
Bizim iddialarımız var. Biz mutfağı en zengin şehiriz diyoruz. Ovası her şeyi üreten şehiriz diyoruz. Dünyada nadir olan coğrafyalardan bir tanesi. Ana unsurumuz da burada 12 milyona yakın ağacıyla Erdek'inden Marmara Adası'na, Yarımadası'ndan Paşa Limanı'na, Ayvalık'ından Edremit'ine, Havran'ına her bölgede kendine has zeytinlerimiz var, zeytin ağaçlarımız var. Bunların bir hikayesi var. Bu hikayenin başlangıcından en son ürüne dönüşmüş, sofralarda farklı lezzetlere lezzet kıvamı vermiş halini anlatan bir ürün. 2 yıldır arkadaşlar yoğun bir şekilde bu bölgede çalışıyorlar. Bu Balıkesir'in elde ettiği güzel bir şans. Bu kitabı her birimizin farklı noktalarda Balıkesir'i tanımak istiyorsanız Zeytin Ülkesi Balıkesir kitabını okuyun. Balıkesir'le ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız Balıkesir'in 50 Peynirli Şehir Balıkesir kitabına bir bakın. Balıkesir'i tanımak istiyorsanız çıkacak, yakında baskıya verilecek, ismi daha ben de bilmiyorum. Bu üçlü seri gerçekten Balıkesir'e çok şey katacak. Balıkesir'in mutfağı çok ayrıcalıklı. Bu ayrıcalığı anlatmanın yolu da eserlerden geçiyor. 50 Peynirli Şehir Balıkesir'in peynir şehri, mandıra şehri olduğunu Türkiye'ye duyurdu. Uluslararası da ödül aldı. İnşallah Zeytin Ülkesi Balıkesir kitabı da Balıkesir'in üreticisinin katma değer kazandığı, mutfağının farklı şekillerde herkese nimet olarak döndüğü başlangıç ürünü olur. Herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu bir başlangıç olsun. Lansmanını hep beraber tüm Türkiye'ye, dünyaya zeytinimizi, peynirimizi tanıtalım diyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, güzel bir lansmandayız şehrimizle alakalı. Balıkesir Türkiye'nin gerçekten nadide şehirlerinden bir tanesi. Birçok değeri var, kıymeti var. Zeytini var, peyniri var, eti var ve baktığınız zaman gastronomiye en çok yakışan şehirlerden bir tanesi. Bu kitapların oluşmasıyla alakalı gerekli desteği veren, daha önce 50 Peynirli Şehir Balıkesir kitabı, ardından Zeytin Ülkesi Balıkesir kitabı, bu kitaplara destek veren ve Balıkesir'imizin hafızasına bu kitapları kazandıran Yücel Başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Ve bu kitabın şehrimiz için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Diliyoruz ki Zeytin Ülkesi Balıkesir'de tıpkı 50 Peynirli Şehir Balıkesir gibi kalıcı bir eser olmanın yanında şehre çok katkı sağlasın. Bu kıymetli şehir sahip olduğu bu varlıklarla, bu kültürel mirasla hak ettiği yere ulaşsın. Biz kitabımızı Balıkesir'e ve Türkiye'ye hem emanet ediyoruz hem armağan ediyoruz.
Tıpkı 50 Peynirli Şehir Balıkesir'de olduğu gibi uluslararası çalışmalara kapı aralasın. Ve bir şehir ilk kez Türkiye'de, Türkiye topraklarında doğan 3 önemli gıdaya, kadim gıdaya aslında bir kitaplar üzerinden kültür serisi oluşturarak bir saygı duruşunda bulunuyor ve bu gurur Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.